Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar, bugün 20 Kasım 2023 zaten yazıyor burada. İş yatırımın günlük yabancı oranları tablosu açıklandı. Peki yabancıların oran olarak en çok arttığı hisseler hangisi onu söyleyelim sırayla. Hatta ilk önce arkadaşlar haftalık daha günlük takas oranlarına bakalım. Borsamızın %35,07'si arkadaşlar şu aşamada yabancıların elinde gibi gözüküyor. BIST yıl içi yabancı oranı grafiğine baktığımız zaman yabancıların oranı %35,07. Son 1,5 haftadır arkadaşlar düşüşe geçti gibi gözüküyor. 1,5 hafta önce %37'lerden hatta %37,80'di yanlış hatırlamıyorsam. Şu aşamada %35,07'ye kadar bir geri çekilme söz konusu gibi gözüküyor. Şimdi buradan baktığımız zaman 20 Kasım 2023 raporunda 16'sından 17'sine arkadaşlar fark eden hangilerinde oranlar artmış? Şimdi bu biliyorsunuz ki takas oranları arkadaşlar 2 gün sonra açıklanıyor. Buradan baktığımız zaman Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda arkadaşlar en fazla yabancı oranı artan hisse olarak karşımıza çıkıyor. İkincisi VRGYO arkadaşlar. Bu da ikinci sırada en çok yabancı artan. Üçüncüsü Reeder, dördüncüsü Borlex, Ofisem, Taten, Maalt, Kafein Enerji, Enerya daha doğrusu ve İhlas Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Peki en çok yabancı oranın azaldığı hisselerde Grand Türk, Prizma, Klimasan, İDH, Miatek, BMSCH, Yayla Gıda, İhlas Gazete, Avhol ve DMRGD arkadaşlar. Bunlar neye göre azaldı? 16'sından 17'sine geçişe göre, 16'sına göre arkadaşlar en çok 16 Kasım'a göre en çok azalan yabancı oranı azalan hisseler. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.